Poppy Playtime Chapter üç Android versiyonu hala çıkmadı. Neredeyse iki haftadır beklediğimiz Poppy Playtime Android versiyonu neden çıkmadı ve yeni gelişmeleri, yeni teorileri sizinle paylaşacağım arkadaşlar ve yeni bir teori elde ettim. Onu da sizinle birlikte söyleyeceğim. O zaman arkadaşlar videoya geçelim. Abone olmayı unutmayın, tamam mı? O zaman geçelim.
Arkadaşlar, kanal Unreal Play, yani Unreal Play Studio yirmi beş bin abonelik bir kanal ve sadece yedi videosu var. Aslında daha fazlaydı. Ee, fazlalık videolarını, yani hani gameplay videoları falan sildi ondan dolayı. Hatta burada Poppy Playtime işte Chapter üçün mobilini yapmıştı. Hani telefondan, tabletten oynayanlar için yapmıştı. Videoları falan çekiyordu arkadaşlar. Onu silmiş, sadece fragman koymuş. Şimdi diyeceksiniz ki Unreal Play Studio ne alaka? Şimdi arkadaşlar, bu kanal yirmi beş bin abone dediğim gibi. Açıklamasına bir bakalım. Ben şimdi size her şeyi açıklayacağım zaten. Bu kanal arkadaşlar daha Android, yani nasıl desem mobil sürümü çıkmayan oyunlar için onu önceden mobil sürümü kendisi yapıp kendisi çıkartıyor ve, e, Play Store'a koyuyor ya da koymuyor, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar kaç, e, beş yani nasıl desem Poppy Playtime sekiz ay yedi ay önce çıktı ya. Ondan bir iki ay sonra Unreal Play Studio ben Poppy Playtime Chapter üçü yaptım. Ee, bunu böyle bölüm bölüm halinde tek, yani tek parça değil de bölüm bölüm yapayım. Çünkü hepsini yapması çok uzun, e, sürü, sürdüğü için öyle bir şey yaptı. Ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? İlk önce Poppy Playtime'ın, e, bir bölümünü yaptı. Yani üçün birinci kısmını yaptı. Biraz böyle on on beş dakikalık kısmını yaptı ve Play Store'a koydu. Ee, bunun megabaytı hani o kadar az bir megabayt değildi. Gigabyte san-, sanırım. Gigabyte da olmayabilir. Megabaytlar da ama yüz megabaytı geçiyordu arkadaşlar. İşte Unreal Play Studio'da bunun çok, e, oynandığını düşündü. Yani gördü ve bunun devamını getirdi. Böyle böyle yapa yapa Unreal Play Studio bir ara hatta iki üç aylık bir şeyde ara vermişti. Bundan sonra hatta bakın gelin bir trailer'ı izleyelim arkadaşlar. Unreal Play Studio üç hafta önce mobilin trailer'ını yayınlamış. Yani Mob Entertainment daha mobilin şeyini düşünmemişken. Hatta sesini de vereyim arkadaşlar. Evet, kendi fragmanı yapmış. Böyle bir ortam yapmış arkadaşlar. Yani gerçekçi. Böyle bir ortam arkadaşlar. Kendisi yapmış yani. Evet, yani bildiğiniz kendi yaptığı Poppy Playtime Chapter üç oyun aynısını yani. Poppy Playtime Chapter üçün P C versiyonu hemen hemen aynı olan şeyini mobilini yapmış ve kendisi fragman yapmış. Bence başarılı olmuş. Ama hatasını ben burada söyleyeceğim size. Tamam, normal bir fragman yapmış ve sonra işte böyle.
Hey, hey!
Evet. Fragman böyle arkadaşlar. Güzel yapmış. Burası işte gaz istasyonu. Araba. Ev, şey işte. Sweet Home. Evet. Fragman böyle arkadaşlar. Şimdi e, hatta yorumlara da bakacağım anlamanız için. E, Unreal Play Studio bunu işte Play Store'a koydu, tamam mı? E, hatta bir ara Poppy Playtime Chapter üç e, mobil diye bir şey yapmıştı. Sonra ismini değiştirip Toy Factory yaptı. Ondan sonra ise birkaç ay önce e, Unreal Play Studio'nun Poppy Playtime Chapter üç, Chapter üç mobil versiyonu Play Store'dan kaldırıldı arkadaşlar. Ya Play Store'unu kaldırdı ya da Unreal Play Store, yani Unreal Play Studio kendi sitesinden e, indirmenizi işte tavsiye etti. Ondan dolayı Play Store'dan kendisi de kaldırmış olabilir. Şimdi gerçek asıl konu şu ki arkadaşlar, Unreal Play Studio bunu önceden zaten Play Store'a koydu. Mob Entertainment de zaten hani, e, orijinal oyun olduğu için bir sıkıntı çıkmaz dedi. Bunu Play Store'a koydu. Zaten yedi günlük bir inceleme ardından Play Store bunu banladı. Evet, neden banladı biliyor musunuz? Çünkü evet, Unreal Play Studio'nun orijinal oyun Poppy Playtime'ın da onun çakması olduğu için hani nasıl desem ee, sırf para kazanmak amacıyla bu oyunu kopyalayıp kendileri yayınladığı gibi bir şey zannetmiştir büyük ihtimalle. O yüzden onların oyunu kaldırmıştır. Şimdi gelin yorumlara bakalım arkadaşlar. Bakın yorumlarda ne diyorlar biliyor musunuz? Arkadaşlar bu mobil cihazın resmi fragman değildir. Hayır, bu değil, pardon. Ee, bak bak nerede biliyor musunuz? Ee, heh, bak bu. Hey, lütfen oyununuzu silin. Bu oyun Poppy Playtime bölüm üçün Android'de yayınlanmamasına neden oluyor. Lütfen durun demiş. Yani diyor ki bunu yapmayın. Yani Play Store'dan zaten kaldırıldı. Acaba başka ekstra bir şey mi yapması gerekiyor onu bilmiyorum ama Play Store'un bunu görmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu anlaması gerekiyor. Ondan sonra ee, bu oyunu silin. Bu oyunu silin. Mob Games Poppy Playtime bölüm üçü Play Store'dan indirmede sorun yaşıyor. Çünkü oyunu kopyaladığınız Play Store orijinal oyunu bilmekte sorun yaşıyorsunuz. Yani aynı benim dediğim gibi. Bu e, Unreal Play Studio, Studio'nun gerçek orijinal oyunu olduğunu sanıyor. Mob Entertainment'ın da yaptığı orijinal oyunu da fake olarak, yani kopya oyunu olarak yayınlandıklarında Play Store'da bunu öyle algıladığı için banlamış bulunuyor. Mesela başka, bak bu da var. Oyunu Play Store'a koymayı bırakabilir misiniz lütfen de. Ben e, tüm cihazlara baktım. Play Store'da göremedim. Belki daha ileri seviyede cihazlardan da e, olabilir. Artık bilmiyorum. Play Store'da var mı yok mu orasını bilmiyorum arkadaşlar. Şu an ben böyle olduğunu düşünüyorum.
Ee, yani bilmiyorum, bunu Play Store'un görmesi gerekiyor, yoksa hiçbir zaman çıkmayacak arkadaşlar. Yani eğer hala Play Store'daysa bu, o zaman yapacak bir şey yok. Hatta büyük ihtimal Play Store'dan kaldırır çünkü kendi sitesini paylaşıyor. Bak, Play Store falan yazmıyor. Mesela bak, e, başka var mı diye e, bakıyorum. Ama sanırım yok. Ha, orijinali geleceği için Google'dan kaldırabilir misiniz? Play Store'dan. Büyük ihtimal bu kaldırmadı arkadaşlar. Bence büyük e, Play Store banladı. Bu da bunu da açıklaması gerekiyor büyük ihtimal Play Store'a ya da kendisi yine kaldırması gerekiyor. Kaldırmamışsa. Yani benim e, şeyim böyle arkadaşlar. E, benim teorim böyle. Yani eğer istiyorsanız e, çabuk çıkmasını böyle bir teori yaptım işte. E, bekleyeceğiz. Bakalım. E, Mob Entertainment hafta sonları çalışmıyor diye biliyorum. O yüzden yarından itibaren, yani pazartesi gününden itibaren yine bir şey yapabilirler diyor bunu. Mesela App Store'da böyle bir şey olmadı arkadaşlar. App Store'da direkt yayınladılar. Hiç inceleme altına bile almadılar. Öyle şey yapayım ya ben size. App Store direkt yayınladı abi. Hiç işte böyle herhalde orijinal olduğunu bildiği için, ama Play Store artık ne yapıyor orasını bilmiyorum. Play Store'un hatası arkadaşlar. E, gidip de Mob Entertainment'i suçlamayın. Yapacak bir şey yok. Unreal Play Studio'nun önlemini alması gerekiyor arkadaşlar. Şu an tüm şey Play, Unreal Play Studio'da, hatta Mob Entertainment bunu bilmiyor olabilir. Bak şöyle söyleyeyim ben size. Eğer Mob Entertainment bunu bilmiyorsa ve bunu bir şekilde öğrenirse Unreal Play Studio'yu davalık bile edebilir arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim. En kötüsünden kanalı e, şey yapabilir, kaldırabilir. Çünkü bu çok ciddi bir konu. Yani nasıl desem, para şeyine giriyor, hırsızlığı diye bir şey giriyor ama şimdi Unreal Play Studio da kendi emeğiyle yaptı. Onu bilmiyorum ama kendi sitesinde yayınlasaydı daha iyi olurdu. Şimdi e, ne yapmaları gerek bilmiyorum ama bu üçlünün, yani Play Store, e, Unreal Play Studio ve Mob Entertainment'ın arasındaki bu şeyi bir düzeltmeleri gerekiyor. Çünkü Unreal Play Studio bu oyunu kaldıracak abi. Kendi sitesinde yayınlayacak. Yayınlarsa isterse yapmayacak abi. Yapmazsa da sanırım Play Store ee, görmeyeceği için <laughs> artık bilmiyorum ne zaman gelir. Ya da Mob Entertainment artık uğraşmak istemez. Chapter üçe, ay Chapter dörde bağlanır. O yüzden hiç gelmeyebilir. Ben çok bekledim. İnşallah bu hafta çıkar. Erken çıkar. Gerisini bilmiyorum arkadaşlar. Ben yorumları okumaya devam edeceğim. Bakalım başka diyenler var mı diye. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu teori videosu bayağı uzun sürdü. Bay bay.
Two thousand years later.